Evet sevgili arkadaşlar, hemen kümelerle alakalı sorularımızı çözmeye başlayalım. Bir önceki videoda çok güzel öğrendik. Yani gösterimleri öğrendik. Alt küme nedir onu öğrendik. Boş küme nedir, evrensel küme nedir? Yani bu videoda çözeceğimiz sorulardaki tüm bilgileri bir önceki videoda öğrendik. Şimdi hemen bunlarla alakalı alıştırmalar yapalım. A kümesi 1, 3, 5, 7 yani 4 tane elemandan oluşan bir küme. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkını zaten söyledim. Bakın SA4. Doğru, 4 tane elemanı var. Bir elemanıdır A'nın. Arkadaşlar 1 diye bir elemanı var mı? Var, doğru. 5 ile 7'yi aldım diyor. Ondan bir küme oluşturdum diyor. A'nın alt kümesi olur diyor. Bakıyorum, evet, 5 ile 7'yi alıp bir küme oluşturursan, mesela bir B kümesi oluşturursan bu B kümesinin tüm elemanları A'nın içerisinde olduğu için alt kümesi olur. 3 ile 7 yani şöyle bir diyor. Şöyle bir ifade A'nın elemanıdır diyor. Var mı böyle bir elemanı? Hayır. 3 ve 7 ayrı ayrı var arkadaşlar. Ama şöyle bir eleman var mı? Yok. Bu yanlış. Alt kümesi deseydi doğru olurdu. Sen 3 ve 7'yi alıp yeni bir küme oluşturmuşsun arkadaşım. Sen bunların eleman olarak gösterimini yapmamışsın. Mesela 1'i 5'i 7'yi almış bir küme oluşturmuş, alt kümesi demiş. Doğru. Sorun yok. Artık daha da pekişmiş olması lazım. B'yi almış, diyor ki alt kümesidir A'nın. Yani doğrusunu yanlışına bakacağız arkadaşlar. Bakın bunun B diye yani tam şu şekilde parantez bir şekilde B'nin gösterimi A kümesinin içerisinde eleman olarak var. Yani burada da tam tersi olması lazımdı. Elemanıdır A'nın demesi gerekiyordu. Sen bunu alt küme şeklinde getirmek istiyorsan buna bir parantez daha alman gerekiyor ve bunu küme haline getirmen gerekiyor. Yani yanlış. 2, 3 parantez içerisinde 2 ve 3. Arkadaşlar şu 2'yi alırım, şuradaki 3'ü alırım, bir küme oluştururum ve alt kümesidir derim. Doğrudur. Diyor ki 2, 3 yani şu şekilde bir eleman var. Ben bundan bir de küme oluşturuyorum. Alt küme doğru. 2 var. 6 var. Ve 4 var. Ya da pardon, B sanırım bu arkadaşlar. Evet, B de var, 4 de var. Yine küme oluşturuyorum diyor. Ve bunun alt kümesidir. Yine doğru arkadaşlar. 2 ile 3 yani şöyle bir eleman arkadaşlar var mı ta kendisi? Evet var, sorun yok. 2 elemanıdır A'nın. Evet, buradaki 2 elemanıdır A'nın. Buradaki 2 olmasaydı buna yanlış diyecektik. Şuradaki 2'yi kabul edemezdik.
Evet, daha çok muzdarip olduğunuz sorular. A, B, C, D, E kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde D elemanı bulunmaz? Hadi önce onu yapalım, tamam mı? Şimdi arkadaşlar normalde kaç tane alt kümesi var diye sorsam çok kolay olacaktı. 2 üzeri 5 elemanlı olduğu için 2 üzeri 5 diyecektik. Şimdi ben istiyorum ki alt kümelerini yazayım ama içerisinde D elemanı olmasın. O zaman şöyle desem. Ya tüm alt kümelerini yazdığımızı düşünün. D'nin olduklarını çıkarsam, yani sistem şu aslında. D elemanı bulunmaz diyor ya, D yokmuş gibi varsayacaksın. Yani kümenin içerisinde D yok. Çünkü hiçbir alt kümenin içerisine de girmesin diye. O zaman 2 üzeri 4 derim. Hatta şöyle şöyle yazalım. 2 üzeri 4 derim. O da nedir? 16'dır. Şimdi D elemanı bulunur diye sorduğumda ne yapacağım? Arkadaşlar yine D yokmuş gibi düşüneceksiniz. Neden hocam şimdi? Kafam karıştı. Çünkü arkadaşlar D'nin olmadığını düşünün, tamam mı? D'nin olmadığı tüm alt kümeleri yazdın. Sonra sen gittin bunlara D ekledin. Hepsi artık D'nin içinde bulunduğu bir küme olmayacak mı? Öyle olacağı için yine sistem budur. Cevap yine 16'dır. D bulunur, A bulunmaz. Bakın yine tekrar ediyorum. Eleman sayısı falan vermemiş. Yani 2 elemanlı, 3 elemanlı falan istemiyor. Tamam mı? Bu tarz sorularda sadece kullanabilirsiniz. D bulunur, A bulunmaz. O zaman ikisini de yok sayacaksın. 2 üzeri 3'ten 8 diyeceksin. Bu kadardır. Şimdi bakın, daha detaylı bilgi bilmemiz gereken sorular şimdi geldi. Hani daha detaylı düşünmemiz gereken. Az önceki soru tamamen hiçbir şey düşünme, tamam mı? D bulunur, D yok. D bulunmaz, D yok. Öyle alacaksın. Şimdi diyor ki bu kümenin iki elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde bir elemanı bulunur? Şimdi senin yazacağın kümeler nasıl olacak? Önce bir onu görelim. Şöyle iki elemanlı bir küme olacak, doğru mu? Elemanlarından biri de kesinlikle ne olmalı? 1 olmalı. O zaman 1'i artık almana gerek yok. Peki arkadaşlar, sen iki elemanlı, elemanın biri 1 olan şuradaki geri kalan elemanları da buraya yazarak kaç tane daha küme yazabilirsin? Yani 1'e 2 yazarsın, 1'e 3 yazarsın, 1'e 4'ü yazarsın, 1'e 5'i yazarsın. Tam tersini yazarsan yine aynı kümeyi yazmış olursun. Yazmana gerek yok. Hatta şöyle diyelim mi? Mesela burada 4 eleman değil de daha çok eleman olsaydı nasıl yapabilirdik? Arkadaşlar şuradaki bir boşluğa 4 elemandan birini sığdıracaksın. Kombinasyon alırsak 4'ün birli kombinasyonunda 4 farklı şekilde küme yazabilirsin diyebiliriz. Peki 3 elemanlı derse hocam o zaman ne yapacağız? Hemen ona bakalım. Burada 4'ün birlisi dedik. Şimdi ne diyeceğiz? Kümesinin 3 elemanlı. Şimdi yine tekrar kümeyi çiziyorum. Birinci eleman, ikinci eleman ve üçüncü eleman. Ne istemiş ona bakıyorum. 2 eleman olarak bulunur. Bak bir tanesini kilitledim, tamam mı? 2 var.
4 bulunmaz. Bak 2'yi koyduğum için siliyorum. Şu iki tane boşluğa 4'ü yazmayacağım. O yüzden 4'ü siliyorum. Şimdi arkadaşım bu iki tane boşluğa kaç tane eleman arasından seçim yapıp duracağım? 3 tane elemanı buraya kaç farklı şekilde dizebilirim? Sadece ona bakacağım. O zaman 3'ün ikili kombinasyon diyeceğim. Yani 3 tane elemanı ikili farklı şekillerde seçeceğim buraya, değil mi? Mesela 6'ya 8, 6'ya 10, 10'a işte 6'ya 8, 6'ya 10 falan filan. 3, 2, 2, 3 şekilde seçebiliyorum zaten. Çok fazla da seçeneğimiz yokmuş. Evet. Bir kümenin eleman sayısı 2 arttırılınca alt küme sayısı 96 artıyor. Şimdi biz şöyle şuraya kadar bir denklem yazacağımız belli arkadaşlar. Eleman sayısı n olsun mu? N elemanlı olsun. Şimdi eleman sayısını arttırmadan önce düşünelim. Kaç tane alt kümesi var? 2 üzeri n tane alt kümesi var. Şimdi diyor ki ben eleman sayısını 2 arttırdığımda, eleman sayısını 2 arttırdığında kaç elemanlı oluyor? N artı 2 elemanlı oluyor. Alt kümesi ne oluyor? 2 üzeri n artı 2 oluyor. Ve arkadaşlar bu 2 üzeri n artı 2, 2 üzeri n'den kaç fazlaymış? 96 fazlaymış. Al sana denklem bu işte. 2 üzeri n artı 96. Şunu 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 2 yani 4 çarpı 2 üzeri n diye alırsam, bunu da bu tarafa eksi diye yollarsam 4 tane 2 üzeri n'den bir tanesi çıkarsa 3 tane 2 üzeri n kalır. Her iki tarafı 3'e bölersem 32 2 üzeri n ve n 5, demek ki bu küme 5 elemanlı. Bu kümenin 2 elemanlı kaç alt kümesi vardır? Bu küme 5 elemanlı. 2 elemanlı kaç alt kümesi vardır? 5'in ikili kombinasyonu kadar. 5, 4, 2 ve cevabımız 10 olacak arkadaşlar. Evet. A kümesinin alt küme sayısı 64 ve ya bakar mısınız? A kümesinin alt küme sayısı 64. Yani n elemanlı dersem 2 üzeri n 64. N de buradan 6 gelir. Yani A 6 elemanlı bir küme. Direkt böyle çöze çöze de gidebiliriz. A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısından bir fazla olduğuna göre. Arkadaşlar A kümesi 6 elemanlı. 6 eleman B kümesinin eleman sayısından bir fazlaysa B kümesi kaç elemanlı olacak? 5 elemanlı olacak. B kümesinin 2 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? 5'in ikilisi. Bitti. Az önce bulduk. 5'in ikilisinin 10 olduğunu az önce gördük. Bir kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı ile 3 elemanlı alt küme sayısının toplamı eleman sayısının 4 katına eşittir. Buna göre bu kümenin alt küme sayısı kaçtır? Arkadaşlar önce bana bu kümenin kaç elemanlı olduğu lazım. Diyeceğim ki n elemanlı olsun. Hemen yazıyorum. Şimdi n elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı şu kombinasyondur.
İle 3 elemanlı alt küme sayısının toplamı eleman sayısının 4 katına eşittir. İşte bu. Peki hocam buradan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar şöyle yapalım. Kombinasyon bilgimizle yapalım. Aşağıda 2 olduğu için bunu 2 tane geriye açarım. N çarpı n artı 1 bölü aşağıda 2 çarpı 1 diye açarım. 3 olduğu için altında bunu 3 tane geriye doğru açarım. Konuştuk ya az önce bunu sizle. 3 çarpı 2'den de buranın paydası 6 olur ve 4n. Arkadaşlar görüyorum ki denklemin her tarafında şu n ifadeleri var. Onlar birbirini götürür diye bakarım. Sonra paydaları eşitleyelim. Şurayı 3 ile çarpalım. 3 çarpı n eksi 1 artı n eksi 1 çarpı n eksi 2 bölü 6 eşittir 4 olacak ya. Şu bölü 6'yı 6 kere 4 24 diye yollayalım. Sonra n eksi 1 parantezini alabiliriz burayı. Bakalım işimize yarayacak mı? Bakıyorum yaramayacak gibi arkadaşlar. Yani yine o çarpma işlemini yapmak zorunda kalacağız. O yüzden şurada hemen açalım. 3n eksi 3 artı n kare eksi 2n eksi n eksi 3n olur. Artı 2 eşittir 24. Artı 3n eksi 3n'i götürdü. N kare şurası eksi 1 oldu. Artı 1 diye karşıya geçti. Ay, çok güzel. N kare 25 ise n ne gelecek? 5. Ama onu sormuyor. Bu kümenin alt küme sayısı kaçtır diyor. Aman dikkat. 5 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri 5'ten 32 olarak gelecektir. Evet. K kümesinin 5 elemanlı alt kümelerinin kaçında 1 bulunur fakat çift sayı bulunmaz? Ne yapıyorduk? Hemen asla kafayı karıştırmıyorduk. Hocam 5 elemanlı alt kümeleri diyor. Birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Şimdi ne istiyor onu kullanacağım. 1 bulunur diyor. 1'i kilitliyorum o zaman. Şuraya bir yere koyuyorum. Nereye koyduğunun önemi yok. Elemanların yeri değişse de küme değişmeyecek. 1 kilitlediğin için böyle kapatıyorum. Diyor ki 1 bulunur fakat çift sayı bulunmaz. Yani geri kalan şu 4 tane yere çift sayı yazamayacağım. Kimler burada çift sayı? 0'ı yazamıyorum, 2'yi yazamıyorum, 4'ü yazamıyorum. Başka yok. O zaman kaç tane eleman yazabiliyorum şu 4 tane boşluğa? 3, 5, 7, 9, 11 ve 13 olmak üzere 6 tane sayı yazabilirim. 6 tane sayıyı bu 4 yere kaç şekilde seçebilirim? 6, 5, 4, 3. 4, 3, 2. Bu gitti, bu gitti. Bu gitti. Arkadaşlar cevabım 15. Bakın çok önemli bir soru tarzı. A kümesini vermiş. 1'den 9'a kadar olan elemanlar kümesi veriliyor. A kümesinin en çok 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinin elemanlarının hepsi tek sayıdır? Şimdi 3 elemanlı deseydi tık tık çizecektim 3 tane eleman. Sonra diyecektim ki hepsi tek sayı olacaksa tek sayılar arasından seçim yaparım. Kaç tane tek sayı varsa 3 boşluğa yerleştiririm ama öyle demiyor. En çok 3 elemanlı olsun. Arkadaşlar ben sana desem ki bana git en çok 3 tane ekmek al. Kaç tane alırsın? En çok 3 dedi ya. 2 alsam da olur değil mi? 1 alsam da olur. En çok 3 alırım ama 3'ten fazla da almam. Öyle düşünürsün. O zaman 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinin hepsi tek sayıdır diyor. O zaman en çok 3 elemanlı dediğine göre 1 elemanlıyı da düşüneceğiz. 2 elemanlıyı da düşüneceğiz. 3 elemanlı alt kümelerini de düşüneceğim. Şimdi tek sayı dediğine göre kimleri kullanabiliyorum? 1, 2, 3, 4, 5 tane eleman. Bu 5 elemandan önce bir elemanlı alt kümeleri bulurum. 2 elemanlı alt kümeleri de bulurum. Ve 3 elemanlı alt kümeleri de bulurum. Derim ki en çok 3 dediğine göre 1 elemanlı, 2 elemanlı ve 3 elemanlı. Hiç elemansız olmaz değil mi? Elemanların hepsi tek sayı olsun diyor. Normalde boş küme de onun bir alt kümesidir. Ama arkadaşlar hepsi tek sayı olsun diye bir kural vermiş bana. 5'in birli kombinasyonu 5 olacak. İkilinin 10 olduğunu zaten gördük. 5'in üçlüsü de 10 olduğunu arkadaşlar bir önceki örneklerde görmüştük. Bir A kümesi verilmiş ve bir B kümesi verilmiş. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde B kümesinin en çok 3 elemanı bulunur? Ve bakar mısınız? Soru çok güzel arkadaşlar. Muazzam. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde B kümesinin en çok 3 elemanı bulunur? Yani şöyle diyor. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde B kümesinin 1 elemanı bulunabilir, 2 elemanı bulunabilir, 3 elemanı bulunabilir ama 4 eleman bulunmasın. Doğru mu? O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Burada bir sistem kurmam lazım. Diyeceğim ki tüm alt kümeleri A'nın, yani tüm ihtimalden B'nin 4 elemanının da A'nın alt kümesi şeklinde bulunduğunu ihtimalini çıkarırsam ne kalır arkadaşlar? 3 eleman bulunabilir B'nin, 2 elemanı bulunabilir ya da 1 elemanı bulunabilir şeklinde bir sonuç elde edebilirim. Anlaşıldı mı? Şimdi A'nın alt kümelerinin kaç tanesinde B kümesinin en çok 3 elemanı bulunur? Diyorum ki A kümesinin tüm alt kümelerinden B'nin 4 elemanının da bulunma ihtimalini çıkarırsam o zaman derim ki soruda istenen benden verilmiş olunuyor. Tüm ihtimal dediğim şey nedir? A'nın tüm alt kümeleri, yani 2 üzeri 7 eksi B'nin tüm elemanları da bulunsun istiyorum şimdi A'da. Yani A, B, E ve H. Şimdi ben size desem ki A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde A, B, E, H bulunur? Bulunur da dese, bulunmaz da dese ne yapıyorduk? Tık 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 yok varsayıyorduk. Kaç tane kaldı? 2 üzeri 3 kaldı. Peki 2 üzeri 7 128 eksi 2 üzeri 3 8. Buradan arkadaşlar 120 cevabına ulaşırız. Evet arkadaşlar, kümelerde işlemlere geçeceğim ama buraya kadar anlamadığınız yer olursa lütfen yorum olarak yazabilirsiniz.